Boşanmada hangi mallar paylaşılmaz? Evlilik öncesi edinilen araç, taşınmaz gibi mallar, boşanma sürecinde kişisel mal olarak kabul edilir ve paylaşıma konu edilmez. Bu mallar tarafların evlilik dışında sahip oldukları varlıkları kapsar. Kıyafetleriniz, takılarınız, kişisel kullanım eşyalarınız da paylaşıma dahil edilmez. Miras yoluyla veya bağışla edindiğiniz mallar da kişisel malınız sayılır. Ancak dikkat! Mirasın geliri de edinilmiş mal sayılabilir, bundan dolayı gelir paylaşılabilir. Eşlerden biri diğerine bağış yapmışsa bu bağışla elde edilen mallar da kişisel mal sayıldığı için paylaşılmaz. Aldığınız manevi tazminat da mal paylaşımına girmez. Manevi tazminat, duygusal acı, ıstırap ve benzeri durumların bir tür telafisi olarak değerlendirilir ve mal paylaşımına konu olmaz. Boşanma süreciyle ilgili daha fazla bilgi için sitemizi ziyaret edebilirsiniz.